Domates Amerika'dan keşfedildi diyorlar ama domatesin kalitelisi, lezzetlisi Siverek topraklarında yetişir.
En güzel domates Siverek toprağından bereketten atıyor. Her Türkiye'ye, bütün dünyaya Siverek toprağından domatesi geliyor.
Bir yiyen bir daha alıyor. Siverek domatesi bir başkadır.
Maşallah bu sene domates ektik. Bereket fışkırıyor.
Bereketli havasıdır. Nem fazla olmadığı için domatesimiz çok kaliteli çıkıyor. Bizim suyumuz güzel. Karacadağ'ın eteklerinden çıkan su. Yeraltı kaynağı olan sudan sulanıyor bu. Buradan biz bunları kurutmaya götürüyoruz. Kurutuyoruz. Ondan sonra İzmir'e gönderiyoruz fabrikaya. Fabrika ayırıyor. Ondan sonra dünyanın birçok ülkesine ihracat oluyor. Türkiye'de bir numaradır Siverek domatesi.